Hapsi.
Aa, üşütmüşsün. Dinlenme zamanı.
Ama ben prenses oyunu oynamak istiyorum.
Kendini daha iyi hissettiğinde oynasak nasıl olur?
Ben kendimi iyi hissediyorum. Hapsi.
Neden dinlenen prenses oyunu oynamıyoruz?
Tamam. Nasıl oynanıyor?
Sen burada kalıp dinleniyorsun. Ben daha sonra geleceğim. Görüşürüz prenses.
Ben hasta değilim. Hapsi. Hapsi. Ben oyun oynamak istiyorum.
Ha ha!
Merhaba ayıcık. Hapsi.
Oo, merhaba. Nasıl hissediyorsun?
Tam bir prenses gibi. Sen de prenssin. Sen de kraliyet ördeğimsin. Lady Berta.
Tamam ama üşütmemiş misin sen?
Hayır, ben hasta değilim.
Ah. İyi, tamam. Hadi bakalım oyun oynayalım. Her gün yeni bir eğlence bulalım. Hadi bakalım oyun oynayalım. Şimdi başlayalım.
Ayıcık Prens! Ayıcık Prens! Neredesin Ayıcık Prens?
Ah, aşağıdayım.
Aa, sesini duyuyorum ama seni göremiyorum. Teşekkür ederim Lady Berta. Prenses oyunu oynamak istiyorum.
Oynuyoruz. Dinlenen prenses oyunu oynuyoruz.
Ben dinlenen prensesi oynamak istemiyorum. Beni kurtarman gerek Ayıcık Prens.
Emin misin?
Evet. Lütfen.
Oo, tamam. Seni kurtarmak için kaleye tırmanmam gerekecek. Oh, bu göründüğünden çok daha zormuş.
Ayıcık Prens, Lady Berta uzun bir ip buldu.
İpin ucunu yakaladım. Ha, ha, hop.
Hapşı. Ha, şimdi herkes bir hasta oldu.
Oh, sanırım evet. Hapşu. Ha, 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 hapşu. Seni kurtarmaya geldim.
Öksürük ya da grip beni durduramaz. İşte geldim ve buradayım.
Ha, ha, hapşı! Ben prensesim aynen öyle. Kilitli kaldım bu kalede. Bekliyorum gelip beni kurtarmanı. Ha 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 hapşı!
Ha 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 hapşu.
Ben üşüttüm.
Ben de öyle. Ama geldim artık, korkma.
Hapşırmadan duramıyorum. Hapşı! Hapşı!
Hapşu. Oh, işte geldim, buradayım. Oh, çok yoruldum.
Beni kurtardığın için teşekkür ederim Ayıcık Prens. Hadi gidelim.
Tırmanmak tüm gücümü tüketti. Biraz dinlenmem gerek. Ha.
Ne?
Hastayım ben. Dinlenen prens oyunu oynayacağım. Ha.
Buna inanamıyorum. Haklısın Lady Berta. Bir kaleden kaçmak için prense ihtiyacımız yok. Kendi başımıza yapabiliriz. Ayıcık, kendimle birlikte seni kurtarıyorum. Ah, kendimizi kurtardık. Çok yoruldum. Benimle dinlenen prenses oyunu oynamak ister misin Lady Berta? Ah.